3. Aa, burnuna köpük mü sürdün sen?
<laughs> Demedi değil mi?
Aa, hayır.
Yapma lütfen.
<laughs> Hadi bana da sür.
<laughs> Ama bu da yüzden kendine süreceğim.
<laughs> Tamam. Hadi bunlarla resimler yapalım mı?
Bir daha.
Hadi bir daha sür.
<laughs> Bir daha yapayım mı?
<laughs> Hadi bunlarla. Bir daha yap. <laughs> Çok komik.
Bir daha yapayım mı?
Ben de sana yapayım. Ben de sana yapayım. Aa, çok komiksin.
<laughs>
Hadi bunlarla şimdi aa bak ben ne yapacağım. Aa! Ayşe'cim tıraş mı olacaksın? Hayır hayır Ayşe'cim lütfen.
Na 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 na.
<laughs> Hadi hadi buraya şekiller. Hadi buraya şekiller çiziyoruz bak.
<laughs>
Bir yuvarlak çizelim ne dersin? Aa baba gibi oldun sen. Tıraş mı olacaksın? Ayşe'cim.
Anne ben baba olacağım.
<laughs>
<laughs>
Baba mı olacak? Çok komiksin.
Baba de baba. Ne yaptım? Baba yaptım.
Evet. Şimdi bak daire yapıyorum ben buraya. Bak. Bir bakar mısın? Daire yapıyorum ben. Bir bak. Bak. Bak kocaman bir daire yaptım. Anneciğim artık lütfen ağzına sürme. Evet. Hayır hayır. Bak buraya bir daha. Anneciğim lütfen ya. <laughs> Yaladın iyice.
<laughs>
Hadi bak ben buraya bir daire yapıyorum bak. Daire yaptım kocaman.
Anne ne yaptım?
Benim elimi köpük mü yapacaksın?
<laughs> Çok komik.
Aa! Elime neler yaptı bu Ayşe?
Benim elime can ya.
Ben de senin eline yapayım o zaman.
<laughs> Çok komik oldu anne. <laughs> Çok komik oldu.
Çok komik oldun. Evet, şimdi buraya bir yuvarlak çizdim. Görüyor musun? Sen de çizsene. Ay çok, bu yumuşak mı sert mi?
Jet.
Sert mi?
Evet.
Köpükler sert mi? Bir bak bakalım.
Bakayım.
Yumuşak mı sert mi?
Yumuşak.
Evet, yumuşak.
Bu şey.
Aa, her yerimiz köpük oldu.
<laughs>
Ayşe. Ayşecik. Çok komiksin. Yüzüne sürebilirsin ama belki cildine zarar verir, tamam mı?
Yüzüme değiştireceğim. İçime ya değil mi?
Efendim?
İçime yiyeceğim.
Her yerin köpük oldu.
Sen içime yiyeceğim mu?
Neye izin veriyor muyum anneciğim?
Bu da yok yüzüme.
İzin veriyorum ama belki cildine zarar verebilir anneciğim, tamam mı?
Hadi. Anne, anne.
Çok eğlenceli değil mi?
Bak bu yumuşak anneanne.
Bak bak ben nasıl sıkıyorum.
Baba.
Bak ben nasıl sıkıyorum.
Şimdi ben baba.
Bak ben.
<laughs> Baba bak.
Bak ben nasıl sıkıyorum.
Ben baba oldum.
Baba oldu. Ayşe baba oldu. Tıraş olacak Ayşe. Aa, bakar mısın ne kadar yumuşak Ayşe'ciğim.
Evet, canım yap elimi.
Ben de yapıyorum eline. Bak. Aa.
Doktor benim elime ver onu.
Dur vereyim. Böyle toplayalım. Oo, bir sürü köpüğü var Ayşe'nin.
Sana da bunu vereyim mi?
Bana ver. <laughs> Çok iyi.
Düştü oldu.
Bir sürü oldu.
E de elime boyayalım.
Yaşasın bir sürü köpük. Aa, hayır. <laughs>
Anne baba baksana bana. Baba olacağım.
Sen baba mı oldun? Aa. <laughs> Bunlar nasıl çıkacak acaba?
<laughs>
Ayşecik. Bunlar nasıl çıkacak? Dudaklarına sürme anneciğim. Dur. Hayır. Ben şöyle sileyim. Bence sen dede oldun. Beyaz sakallı dede. Yalama. <laughs>
Ben dede oldum.
Evet, benim kızım dede oldu. Büyük dede oldu. <laughs> Ayşe'cim ya.
Canım bu da yap.
Ay, yalama sakın. Sakın. <laughs> Evet, hadi bay bay diyelim.
Anne.
Videodaki arkadaşlarımıza bay bay diyelim.
Ben boya yapacağım.
Köpüklü ellerimizle birlikte hoşça kalın.
Hoşçakalın.